Evet arkadaşlar, ikinci ünitemiz olan ölçme aracında bulunması gereken nitelikler ünitemizin son başlığına, ölçmede hata başlığına gelmiş bulunmaktayız. Vizemiz bu videonun sonuna kadar olan ilk on üç videoyu içermektedir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sistemde paylaşılmış olan on üç video bizim vize konularımızı içermektedir dedikten sonra başlangıcımızı yapalım. Ölçmede hata. Ölçmede hata bir özelliğin gerçek değeri ile ölçülen değeri arasındaki fark demektir. Bizlerin yapmış olduğu ölçme işlemlerinin tamamında elde ettiğimiz sonuçlar gözlenen değerlerdir. Ancak belirli bir hata miktarı düşünüldüğünde, bu hata miktarı hesaba katıldığında sizlerin yapmış olduğu, girmiş olduğu sınavlardaki her biri için bir gerçek puan değer aralığı vardır. İşte bu da sizin gerçek puanınızın yer alabileceği aralığa karşılık gelir. İşte ölçmede hata demek gözlenen puan ile gerçek puan arasındaki fark demektir arkadaşlar. Hatayı tamamen ortadan kaldırabilme ihtimaliniz hiçbir zaman yoktur arkadaşlar. Yapılan her ölçme işleminde, yani sayısal sonuç elde edilen, nicel sonuç elde edilen her ölçme işleminde hesaplanabilir nitelikli bir hata vardır. Bunları birazdan göreceğiz arkadaşlar. Hatasız kul olmadığı gibi hatasız ölçmede yoktur arkadaşlar. Ders tanıtım videomuzda sizlere standart hata puanlarını sınav puanlarınıza ekleyeceğim demiştim. İşte birazdan ondan bahsedeceğiz. İlk olarak hata kaynaklarına geçelim hata türlerinden önce. Bir ölçme işleminde hata neden kaynaklanabilir? Benden, yani hocalardan, öğretmenlerden kaynaklanabilir. Yorgunluğu, uykusuzluğu, adam kayırması veyahut da öğrenciyi sevmiyor olması kaynaklı hatalar olabilir. Ölçme aracından kaynaklı hatalar olabilir. Soruların anlaşılmıyor olması, okunamıyor olması, baskı problemleri kaynaklı hatalar ortaya çıkabilir. Ölçme yönteminden kaynaklı hatalar. Mesela bir öğrencinin basketbol becerisinin yazılı yoklamayla ölçülmesi bir hataya sebebiyet verebilir. Öğrencinin gözlemlenmesi gereken bir özelliğini siz çoktan seçmeli veya açık uçlu bir testte ölçerseniz hataya yol açabilirsiniz. Ölçme ortamından kaynaklanabilir. Tıpkı şöyle düşünün, bir sınava girdiniz ve sınav yaparken siz şöyle bir ses geliyor.
Bu sesten dolayı sınava giren öğrencilerin hepsi veya bazıları etkilenerek hata ortaya çıkmasına yol açabilir arkadaşlar. Ölçme yapılan kişilerden, yani sizlerden, öğrencilerden kaynaklı hatalar da olabilir. Sizlerin aşırı kaygı duyması, aşırı stres yaşıyor olması, yorgunluğu veya hastalık geçiriyor olması belirli hatalara sebebiyet verebilir. Biz bugün ölçmede hata türleri olarak sabit, sistematik ve tesadüfi hataları göreceğiz ve bunların hepsinden ayrı bir tür olan, hesaplanabilir nitelikte bir hata olan standart hatayı göreceğiz arkadaşlar. Yani bir sabit hata diyeceğiz, iki sistematik hata diyeceğiz, üç tesadüfi hata diyeceğiz. Bunlardan farklı olarak bir de dört numarada standart hatayı göreceğiz. İlk üçü bir grup, standart hata ise kendi başına bir gruptur arkadaşlar. Sabit, sistematik ve tesadüfi hatayı bir arada görmeniz için arkadaşlar hızlıca sırayla gidiyorum. Sabit hata, yapılan ölçme işlemindeki bütün bireyleri aynı yönde ve aynı miktarda etkileyen hatalardır. Yapılan ölçme işleminde bütün bireyleri aynı yön ve aynı miktarda etkileyen hatalara biz sabit hatalar diyoruz. Sabit hatalar yapılırken kasıtlı bir şekilde de yapılabilir, kasıtsız bir şekilde de yapılabilir. Yani öğretmen kasıtlı olarak da sabit hata yapabilir, kasıtsız olarak da istemeden de sabit hata yapabilir. Sabit hataların kaynağı, yönü ve miktarı bellidir. Kimden kaynaklanıyor? Kimi olumlu, kimi olumsuz etkiliyor ve ne oranda, ne miktarda etkiliyor bellidir arkadaşlar. Bu nedenlerden dolayı sabit hatalar düzeltilebilir. Sistematik hata, ölçme yapılan katılımcılardan belli bir kişiyi, belli birkaç kişiyi veya ölçme yapılan grubun içerisindeki belli bir alt grubu veya alt grupları aynı yönde ve miktarda etkileyen hatalardır. Kaynağı, yönü, miktarı belli olan sistematik hatalar da tıpkı sabit hatalarda olduğu gibi düzeltilebilir arkadaşlar. Tesadüfi hata adında var bakın. Tesadüfi, kaynağı, yönü, miktarı belli olmayan, sınava giren gruptaki öğrencilerde kimi ne kadar ne yönde etkilediği belli olmayan, bilinemeyen hatalardır arkadaşlar. Tesadüfi hatalar. Tesadüfi hataların az önce de söylediğimiz gibi kaynağı, yönü ve miktarı belli olmadığı için düzeltilebilme imkanı, ihtimali yoktur arkadaşlar.
Sabit hata, sistematik hata ve tesadüfi hata örnekleri verelim. Sabit hata örneği, metrenin sıfırdan değil birden başlaması sonucunda her ölçme işleminde hep sonucu bir eksik çıkarması. Yani sıfır santimetreden değil bir santimetreden başlıyor. Ne kadar ölçüm yaparsanız yapın hep bir santim eksik ölçüyor. Öğretmenin her öğrenciye beş puan fazla vermesi arkadaşlar. Ne diyor öğretmen? Ben diyor sınıftaki her öğrenciye beş puan veriyorum diyor. Yani tüm grup etkileniyor ve artı yönde beş puan etkileniyor. Bu bir sabit hatadır. Tartının her seferinde yüz gram tartması. Yani tartının üzerine ne koyarsanız koyun yüz gram fazla artıyor demektir arkadaşlar. Bakın yüz bir grama çıkmıyor hiç. Hep yüz gram. Hep. Ne koyarsanız koyun tartının üstüne. Siz bir gramlık bir şey de koysanız tartının üstüne yüz gram fazla tartıyor. beş kiloluk bir şey koysanız da üstüne yüz gram fazla tartıyor. Her öğrenciye sınavdan alınabilecek puanın, maksimum puanın yüzde onu kadar fazla puan vermek. Bir sınavdan alınabilecek maksimum puan özel bir durum yoksa kaçtır arkadaşlar? yüzdür. Doğru mu? Alınabilecek maksimum puan. Bunun yüzde onu ne yapar arkadaşlar? on puan yapar. Ne demiş? Her öğrenciye artı on puan vermek demiş aslında bu maddede. Sistematik hata örneklerine bakalım. Sınava giren Beşiktaşlı öğrencilere elli puan fazla vermek. Sınava giren öğrenci grubu burası mesela diyelim ki bu dikdörtgenin içi. Bunun içerisindeki Beşiktaşlı gruba ne veriyor öğretmen? Artı elli puan fazla veriyor. Ne yaptı? Sınava giren grubun içerisindeki bir alt grup artı elli yönünde etkilendi arkadaşlar. Başka bir örnek. Sınava giren Alanyalılara beş puan fazla, Bursalılara yedi puan eksik vermek. Şöyle bir sınava giren grup çizelim gene. Burada Alanyalılar var. Bunlar artı beş aldı. Burada Bursalılar var. Eksi yedi aldı. Bakın sınava giren belirli grup veya gruplar kendi içinde etkileniyor. Burası Bursalılardı. Burası da Beşiktaşlılar arkadaşlar. Son maddeye bakalım. Her bir öğrenciye sınavdan aldığı puanların yüzde onu kadar fazla vermek. Sınavdan aldığı puanların. Mesela bu ne demektir? elli puan alan öğrenci yüzde onunu alırsak artı beş puan etkilenecek. altmış puan alan öğrenci yüzde onunu alırsak artı altı etkilenecek. doksan puan alan öğrenci yüzde onunu alırsak Ne etkileyecek? Artı dokuz puan etkileyecek. Gördüğünüz gibi her bir grup kendi içerisinde belli bir miktarda belli bir düzeyde etkileniyor arkadaşlar. Yani bütün öğrenciler aynı yönde mi etkileniyor? Hayır arkadaşlar. Dolayısıyla bu hata bir sistematik hata oluyor. Tesadüfi hataya bakalım. Öğretmenin uykusuzluğu nedeniyle hatalı puanlama yapması, öğrencilerin ortamdaki sesten etkilenmesi, bir öğrencinin hasta vaziyette sınava girmesi. Şimdi tesadüfi hataya ne demiştik arkadaşlar? Kaynak, miktar, yön belli değil. Kaynak, yön ve miktar belli değil demiştik. Şimdi böyle düşündüğünüzde, örnekleri okuduğunuzda nasıl geliyor arkadaşlar? Sanki hocam kaynağı belli, öğretmen yapmış işte. Kaynak ikincisinde de belli, öğrenciden kaynaklanıyor. Ses var ortamda, ondan kaynaklanmış. Üçüncüsünde de öğrenci hasta olduğu için hata oluyor diye düşünebilirsiniz. Bu üç örneğin üçünde de hiçbir şekilde kaynağı, yönü, miktarı bulamazsınız arkadaşlar. Mesela hatalı puanlama yapıldığı tespit edildi. Bunun öğretmenin uykusuzluğundan kaynaklandığını yüzde yüz söyleyebilir misiniz? Söyleyemezsiniz. Veyahut da az önceki örneğimize dönelim. Öğrencilerin sesten etkilenmeleri. Mesela böyle bir ses yapıyorum. Siz bu sesten etkileniyorum diyebilir misiniz? Etkilendiğinizi ancak düşünebilirsiniz. yüzde yüz bu sesten etkilendiğinizi söyleyemezsiniz arkadaşlar. Ya hasta vaziyette sınava girmek her zaman sizi olumsuz etkiliyor mu? Kesinlikle olumsuz etkiler veyahut da olumlu etkiler diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Yani tesadüfi hatada olay şu: neyi ne kadar etkilediğini kestiremezsiniz arkadaşlar. Bilemezsiniz. Yüzde yüz konuşamazsınız. İşte bu yüzden tesadüfi hatalar için kaynak, yön, miktar belli değil, düzeltilemez diyoruz. Sabit sistematik hatalar yönü, kaynağı ve miktar belli olduğu için güvenliği etkilemezken bu hatalar, yani sabit ve sistematik hatalar geçerliği her şekilde etkiler. Aynı şekilde güvenlik neydi arkadaşlar? Söylemiştik. Tesadüfi hatalardan arınıklılık derecesiydi. Güvenliği etkileyen tek hata türü tesadüfi hatadır. İşte bu tabloda da görüldüğü gibi sabit sistematik hata güvenliği etkilemiyorken geçerliği etkiliyor. Tesadüfi hata hem güvenliği hem geçerliği etkiliyor. Yani sizin herhangi bir hata yapmanız, buradakilerden herhangi birini yapmanız geçerliği olumsuz etkiliyor. Ama güvenliği sadece tesadüfi hata olumsuz etkiliyordur arkadaşlar.
Gelelim son hata türümüz. Diğer üç hata türünden farklı olan hata türümüz standart hataya. Adı üstünde standart hata. Arkadaşlar bu bir salça şişesi. Şu anda görüyorsunuz. Salça şişesi, işte marketlerden aldığımız kapalı kutu konserveler, yani kapalı kutuda aldığımız şeylerin yanında böyle artı eksi on gram, artı eksi beş gram, artı eksi üç gram, dört gram, yedi gram gibi şeyler yazar. Hiç bunun ne olduğunu düşündünüz mü arkadaşlar? Bu ne demektir? Bu şu demektir arkadaşlar. Fabrika size der ki bak kardeşim biz bu salçayı tarttık ve her salça şişemizi ölçtük. Bir hesaplama yaptık. Bu hesaplama sonucunda yapılan tartım işlemlerinde artı eksi on gramlık bir hata payımız olabileceğini düşündük. İşte buraya yazılı olan artı eksi on gram standart hataya işaret eder arkadaşlar. Standart hata her ölçme işleminde hesaplanabilen hata türüdür arkadaşlar. Standart hata dediğimiz hatanın tanımında da verdiğimiz gibi bir özelliğin gerçek değeriyle gözlenen değeri arasındaki farktır. Bakın bu gözlenen değer, şu gerçek değer, E ise error ise hata puanıdır arkadaşlar. İşte bu bizim standart hata dediğimiz hatadır arkadaşlar. Dikkat edin, artı veya eksi yönde olduğunu belirtmek mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Az önceki örneğimizdeki artı eksi on gram da standart hataya karşılık gelir. Şimdi standart hata nasıl hesaplanıyor arkadaşlar? Belli hesaplamalardan sonra arkadaşlar biz gözlem puanımızı, gözlenen puanı bu noktaya yazıyoruz. Tam orta noktaya. Gözlenen puanımız kaçsa buraya yazıyoruz. Şayet yüzde altmış sekiz doğruluk payıyla bize bireyin gerçek puan aralığını soruyorsa gördüğünüz gibi bir standart hata ekleyip bir standart hata çıkarıyoruz. Şayet yüzde doksan beş olasılıkla bize bireyin gerçek puan aralığını sorarsa şuraya ve şuraya gideceğiz. Ne yapıyoruz? İki standart hata ekleyip iki standart hata çıkarıyoruz. Şayet yüzde doksan dokuz olasılıkla bize bireyin gerçek puan aralığını sorarsa lütfen okları takip edin sağa ve sola. Ne yapıyoruz arkadaşlar? üç standart hata ekleyip üç standart hata çıkarıyoruz arkadaşlar. Hemen bunu şurada özetleyelim. Eğer sizden şuraya gelelim. yüzde altmış sekiz doğruluk payıyla Bireyin gerçek puan aralığı istenirse istenirse ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir standart hatayı bireyin puanına ekle çıkar yapıyorsunuz. Şayet burası burası yüzde doksan beş olasılıkla, yani yüzde doksan beş doğruluk payıyla olursa bireyin puanına iki standart hata ekleyip çıkarıyorsunuz. Şayet sizden yüzde doksan dokuz doğruluk payıyla bireyin gerçek puan aralığını isterlerse üç standart hata ekleyip üç standart hata çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Standart hata dediğimiz ve S E ile gösterilen şey standart sapma çarpı karekök içinde bir eksi R X'ten bulunuyor arkadaşlar. Panik yapmayın. Matematik gördük diye hemen kendinizi strese, sinire sokmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben göstereceğim sizlere nasıl hesaplandığını basit basit. Mesela birinci örnek. Ölçmenin standart hatası iki olduğuna göre, bakın dikkat, standart hata iki olduğuna göre testten yetmiş puan alan öğrencinin şeyleri. Şimdi ne demiş? yüzde altmış sekiz olasılıkla demiş. Ne demek bu? yetmiş çocuğun puanı. yüzde altmış sekiz olasılıkla ne yapıyorduk? Bir standart hata ekle çıkar yapıyorduk. Yani standart hata soruda kaçtı? iki idi. iki ekle iki çıkar yapacağız. Yani altmış sekiz yetmiş iki aralığı. yüzde doksan beş olasılıkla ne yapıyorduk? Hemen yüzde doksan beş dersem yetmiş artı eksi iki standart hata yapıyorduk. Bu ne demektir? iki standart hata. Bir tanesi iki ise ne yapıyorduk? Artı eksi dört yapıyorduk. altmış ile yetmiş dört olacak. yüzde doksan dokuz olasılıkla dersem ne yapıyoruz? yetmiş üç standart hata ekleyip çıkarıyoruz. Yani bir tanesi dört ise standart hatanın artı eksi on iki yapıyoruz. Pardon. iki ise iki. Standart hata iki idi. üç standart hata ne yapar? altı yapar. Artı eksi altı yapıyoruz. altmış dört yetmiş altıyı buluyoruz arkadaşlar hesaplamamızda. Hemen temizleyip biraz burayı temize çekelim arkadaşlar. Sizlerin de daha rahat görebilmesi için. Unutmuyoruz. yüzde altmış sekiz olasılıkla bir standart hata çıkar. yüzde doksan beş olasılıkla iki standart hata ekle çıkar. yüzde doksan dokuz olasılıkla üç standart hata ekle çıkar yapıyoruz. Ve bakın bu öğrencinin yüzde altmış sekiz olasılıkla, başka ifadeyle yüzde otuz iki hata payıyla gerçek puan aralığı veya puanının güven aralığı altmış sekiz yetmiş iki. yüzde doksan beş olasılıkla, başka ifadeyle yüzde beş hata payıyla bu öğrencinin gerçek puan aralığı altmış altı yetmiş dört diyor. Son olarak bir öğrencinin yüzde doksan dokuz olasılıkla gerçek puan aralığı Artı eksi üç standart hata eklediğinizde altmış dört yetmiş altı puanla aralığı çıkıyor arkadaşlar. Hemen bir hesaplama yapalım. Standart sapması altı, şu standart sapma, güvenliği sıfır nokta yetmiş beş olan bir e, testin standart hatası kaçtır demiş. Standart sapma eşittir altı. R X eşittir sıfır virgül yetmiş beş arkadaşlar. Çözüyorum şimdi. S E eşittir altı çarpı pardon karekök içinde bir eksi sıfır virgül yetmiş beş. S E eşittir altı çarpı karekök içinde sıfır virgül yirmi beş. S E eşittir altı çarpı sıfır virgül beşten ne çıkacaktır arkadaşlar? üç çıkacak. Bu testin standart hatası üçtür arkadaşlar. Hesaplaması bu kadar basittir. Şimdi şurayı sizin için biraz daha kolay hale getirmek adına matematikle olan ilişkinizi bilmediğim için daha rahat yapabilin diye altı çarpı yazdıktan sonra arkadaşlar karekök içi açıyorsunuz. yüz bölü yüz yazıyorsunuz. Biliyorsunuz ki yüz bölü yüz de bir demektir. yüzü yüze bölü de bir çıkar. Eksi bu da yetmiş beş bölü yüz yapıyorsunuz. Kaç tane basamak varsa birden sonra o kadar sıfır at. Buradan devam edelim. altı çarpı karekök içinde yüzden yetmiş beşi çıkarınca yirmi beş. Payda zaten aynı kalacak. yirmi beş bölü yüz geliyor. altı çarpı yirmi beşin karekökü nedir arkadaşlar? beştir. yüzün karekökü nedir? ondur. Buradan yaparsanız arkadaşlar ne çıkacaktır? altı kere beş otuz. otuz bölü ondan standart hata üç gelecektir arkadaşlar. İşlemleri kolay yapmak için şu virgüllü sayıları ne yapabilirsiniz? Böyle pay ve paydaya dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Hemen sonucu da görüyorsunuz zaten. Standart sapması altı, güvenlik katsayısı sıfır nokta yetmiş beş olan bir testten altmış elli alan, özür diliyorum, elli alan bir öğrencinin puanı yüzde altmış sekiz, yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz olasılıkla kaç puan aralığındır? Gerçek puan aralıktan sonra. Ölçmenin standart hatası üç çıkar arkadaşlar. Zaten şurada bulmuştuk bakın. Standart sapması standart sapması altı, güvenlik katsayısı sıfır nokta yetmiş beş ise bir önceki slaytımızda üç olarak bulmuştuk arkadaşlar. Görüyorsunuz burada üç olarak bulmuştuk. üç yani standart hata üç ise elli alan bir çocuğun bize neyini sormuş oluyor? yüzde altmış sekiz olasılıkla yani yüzde otuz iki hata payıyla, B yüzde doksan beş olasılıkla yani yüzde beş hata payıyla, C yüzde doksan dokuz olasılıkla yani yüzde bir hata payıyla gerçek puan aralığını, güven aralığını soruyor. Neydi? Bu artı eksi bir standart hata. Bu neydi? Artı eksi iki standart hata. Bu neydi? Artı eksi üç standart hata. Bizim standart hatamız soruda kaç çıkmış?
üç. Ne yapacağız o zaman? üç ekle üç çıkar. Artı altı ekle altı çıkar. Artı eksi dokuz ekle dokuz çıkar yapacağız arkadaşlar. Hemen bakalım sonuçlarımız gelsin. yüzde altmış sekiz olasılıkla yaparsak elli alan bir kişiye kırk yedi elli üç çıkar. elliye üç ekledim üç çıkar. İkinciye bakalım. elliye altı ekleyip altı çıkarırsam kırk dört elli altı aralığı. elliye dokuz ekleyip dokuz çıkarırsam kırk bir elli dokuz aralığı çıkacaktır arkadaşlar. elli alan puanın gerçek puan aralığı. Evet arkadaşlar, ikinci konumuz olan bir ölçme aracında bulunması gereken nitelikler konusuna burada noktayı koyduk. Vizemiz buraya kadardır. İlk on üç videonun tamamındaki konulardan vizemizde sorumlusunuz. Sizlere sağlıklı günler diliyorum. Vizemizle ilgili maili bugün içerisinde sizlere, yani pazar günü içerisinde bir hafta önceden olmak kaydıyla sizlere göndereceğim arkadaşlar. Sağlıklı günler, iyi çalışmalar, kendinize dikkat edin. Lütfen sormak istediğiniz bir şey olursa forumlarımıza yazın. Çünkü forumlara yazmadığınız takdirde ben sizleri anlamış kabul ediyorum, öğrenmiş kabul ediyorum. Bu da sizlerin için e, daha sonradan sınavlarda olumsuz bir durumla karşılaşmanıza yol açabilir. Bana mail de atabilirsiniz. Mail adresimi vermiştim. Yine buraya yazıyorum mail adresimi. Mail adresim alperen yandi et gmail nokta com'dur arkadaşlar. Adınızı, soyadınızı, meramınızı açıkça anlatan bir mail atarsanız ben size muhakkak dönüş sağlarım. Hoşça kalın.